Evet, teşekkür ederiz.
Bir dakika.
Kurucu Genel Başkanımızdan beri her birimizin akitlerimizi tazelediğimiz kongrelerimizde işte şimdi de bu yeni ekibimizle birlikte inşallah çalışacağız. Ben Muzaffer Başkanımızın önceki çalışmalarını biliyorum. Tazelediği bu ekiple birlikte inşallah o başarı grafiklerini daha da yukarılara taşıyacağına adım gibi eminim. Ona çok güveniyoruz. Darıca her zaman gerekli desteği genel seçimde, yerel seçimde, Cumhurbaşkanı seçiminde almıştır. Kocaeli olarak almıştır Darıca desteğini vermiştir. İnşallah önümüzdeki 2015 seçiminde de aynı desteği bekliyoruz. Tabii seçildik, kongremizi yaptık, coşkulu bir kongre oldu. Herkes bizi aradı, tebrik etti, telefonlarımız susmadı, mesajlar geldi. Zaten biliyordum ben senin orada olacağını, sana çok güveniyorduk, sen hak ettin orayı diyenler oldu. Ama artık onlar bitti. Şimdi çalışma zamanı. Şimdi seçimlere 6 ayın kaldı. Ve o 6 ayın her bir gününün sanki yarın seçim varmış gibi değerlendirileceği günleri yaşamalıyız. Böyle çalışmalıyız. Basından sonra daha ayrıntısına inşallah gireceğiz. Hem yeniden özellikle yeni arkadaşlarımızla tanışmış olacağız, hem de partimizin bundan sonraki çalışma şekillerini aşağı yukarıya belirlemeye çalışacağız. Her yeni arkadaşımızdan, her yeni hanımefendiden o geldiği bölgeyle alakalı veya titriyle alakalı, mesleğiyle alakalı bize katkı sağlayacak görüşlerini mutlaka almak istiyoruz. Üyelerimizi yeniden gözden geçirip onları artırmamız lazım. Her bir mahalledeki çalışmamızı yeniden gözden geçirip mahalle başkanı ve yönetimlerini yenilememiz lazım. Aynı yeni değil, aşağı doğru sirayet etmesi lazım. Sandık yönetim kurulları Akbil sisteminde kayıtlı, onları kontrol etmemiz lazım. Ve her birisinin yeniden orada olduğunu bilincini, hangi sandıkta çalıştığını, seçimlere az kaldığını, o sandıktaki bizim hem üye oranımızı hem de seçimde aldığımız oyları yeniden gözden geçireceğiz. Bu çalışmaları yapacağız. Meclis üyelerimizi mutlaka bu çarkın içine katacağız. Her bir meclis üyemize mahallelerimizi zimmetleyeceğiz. Bunları inşallah yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcımız ki yarın inşallah belirlenecek. Genelde bu konularda sağ olsun ilçe başkanlarımız bizle çok güzel istişare ediyorlar. Hani böyle hanımlar daha çok bilir. Gelin böyle annesine gideceği zaman ayakkabıları eline alır. Kaynanasına der ki anneme gidebilir miyim? Ama ayakkabılar elindedir. Bizim ilçe başkanları da öyle. Listeyi yaparlar, derler ki başkanım siz uygun görün ama liste bitmiştir sonuna kadar. Listenin başı dibi bellidir. Zaten listeyi yapma görevi de ilçe başkanınındır. İcrayı verip vermeme görevi hepsi ilçe başkanına aittir. Buradaki başarının bu ekip işidir ama onun temsili ilçe başkanıdır. Onun için ben güzel bir icra yapacağını ümit ediyorum. Hiç kimse icrada varım yokum diye kırılmasın. Nasıl olsa Zaman çok uzun, siyaset uzun soluklu bir maraton koşusu gibi. Dün burada olamayanların burada olduğunu biliyoruz. Bütün ilçelerde hiç yerinden sapmadan duranların siyasette mutlaka başarılı olduğunu biliyoruz. Ocağın 10'u ile 25'i arasındaki o 15 günlük şeyde zaman diliminde inşallah 12 ilçemizin de kongresini kadın kolları için benzer bir takvim gençlik kolları için olacak. Şubat'ın 7'sinde de ilk kongremizin olduğu düşünülürse demek ki Şubat'ın sonlarına doğru veya Mart'ın başında kadın ve gençlik kolları dahil olmak üzere bütün kongrelerimizi bitirmiş, tazelenmiş, yenilenmiş, aşkımıza aşk, şevkimize şevk katmış şekilde inşallah 2015 seçimlerine gideceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben Darıca'dan ve bugüne kadar bu yaptığımız kongresini yaptığımız ilçelerden aynı başarıyı daha da fazlasıyla inşallah bekliyorum. Tabii cenazelerimiz oldu. Dün bizi üzen cenazelerimiz oldu. Öncelikle İlyas Şeker, Sayın Milletvekilimizin amcası vefat etti. Kendisine başsağlığı diliyoruz. Ali Bozkurt diye bir kardeşimiz var. Eşi kadın kollarında görevli. Kendisiyle de iyi tanışırız. Çok da iyi bir insan. Tabii her ölen için böyle söylenir ama gerçekten bizim tanıdığımız, Allah ona da inşallah rahmetler eylesin diye dua ediyoruz. Bir de Cemil Yaman, önceki belediye başkanımız Dilovası'nda, onun da yeğeninin vefat ettiğini biliyoruz. Ona da Allah'tan yakınlarına sabırlar, kendisine rahmetler diliyoruz. Geçen hafta aynı zamanda Mehmet Ali Şahin Bey, Genel Başkan Yardımcımızın eşinin cenazesi vardı. Allah'tan rahmet diliyoruz. Muzaffer Başkanımız da arkadaşlarıyla oradaydı. Biz de cenazeye bizzat Ankara dönüşü katıldık. O ortamda kendisine dua etmek ve onlarla birlikte olmak istedik. Gelince de coşkuluydu, güzeldi. Herkes birbirine hem bakış hem davranış olarak birlik, beraberliğimizi, kardeşliğimizi gösteren bir atmosferi sağladı. Ama gürültü yoktu. Orada ikinci bir liste çıkaralım, karışıklık çıkaralım, nefislerimiz ön plana çıksın asla yoktu. Ben hasreten oradan beraber Ankara'ya gittiğimiz aday kardeşlerimize hasreten altını çizerek çok teşekkür ediyorum. Çünkü daha öncesinde geldiler, bizle görüştüler. Dediler ki biz genel merkezimizin kararına sonuna kadar saygı gösteriyoruz. O gün şu gerekçelerle orada olamayacağız. Gerekçelerini de söylediler. Lütfen bunu yanlış anlamayın. Hepimiz AK Partiliyiz ve bu yolda durmak yok, yola devam dediler. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Ve tabii orada özellikle Ahmet Ak Başkanımız çok güzel bir duruş sergiledi. Cemalettin Başkanımız çok güzel bir duruş sergiledi. Diğer başkanlarımız gibi onlara da özel teşekkürleri etmek istiyoruz. Haklarını helal etsinler. Dünkü Gebze Kongresi'nde Son anda bizim de bilgimiz dışında o ana kadar kendilerine göre bir çalışma yapmışlar. Bir liste çıktı. Tabii bunlar resmi kongreler. Biz bu kongrelerde resmiyeti de işletmek zorundayız. Orada listelerini getirdiler. Tabii üzücü olan şey şu, insanların bilgisi olmadan oraya yazılmak çok iyi bir durum değil. İnsanların bilgileri yok ama isimleri orada. Tabii onlar istifa ettiler. Daha sonra Yüksek Seçim Kurulu listeyi kabul etmedi. Biz her ne kadar madem buraya kadar geldik, bu saatten sonra bizden oradan karışıklık bekleyenler veya orada bir kavga gürültü bekleyenler sevinmesin adına dedik ki tamam yapalım, hadi bakalım şimdi sandığa girelim. Girsin arkadaşlarımız, ekiplerimiz. Şunun bilinmesini istiyorum. İnanın her bir ilçemizde sizlerin burada olduğu gibi eleğimiz ince, ince eleyip sık dokuduk. Yapabildiğimiz kadarıyla Allah kararlarımızı isabetli etsin duasıyla yazdık. Ve bunları yaparken de ilçe başkanlarımız Allah var çok zorlandılar. Çünkü liste sıkışıyor. Hadi bakalım şu kişinin de girmesi lazım şu özelliğinden dolayı buradan kime kıyar da çıkarırsın? O kriterler var ya baştan beri hep konuştuğumuz, genel merkezimiz istediği. Bunları ne adına istiyoruz? Herhalde kendimizi tatmin için değil. Kalitemizin daha yükselmesi, daha başarılı teşkilatlar kurmak için. Ve burada da Gebze'de de aynı şekilde kriterlere bağlı olarak bir liste yaptık. Tabii karşı tarafta çıkan listede kriter mriter yok. Tek kriter delegeye hitap edecek, delegenin gönlünü alabilecek bir kriter. Böyle bir şey olmaz. Ama sonucunda yine kazananın Gebze'de, yine kazananın Gebze ve Kocaeli teşkilatlarının olduğunu görmek sevindirici. Şunu söylemek lazım. Keşke arkadaşlarımız, sonucu çok güzeldi ama tabii başında sıkıntılı, bizi sıkıntıya sokacak şeyler oldu. Keşke olmasaydı diyesim geliyor ama olan, hani bir şairin bir sözü var. Olacak olan olur, ölecek olan ölür. Bu işler böyledir. O da yaşanacaktı, yaşandı. İnşallah bundan sonraki geri kalan 4 tane ilçemizde böyle bir durumun yaşanmamasını arzu ediyoruz. Bunun yaşanmamasıyla alakalı her türlü istişareyi, her türlü uzlaşmayı yapacak taraftayız.